P H P Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Ulus. Temel P H P eğitimlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde döngülere geçiş yapacağız arkadaşlar. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen dersimize geçelim. Öncelikle geçen dersimizde oluşturmuş olduğumuz bu sayfamızı farklı kaydediyoruz. Örnek altı nokta P H P olarak sayfamı kaydettim. Bakın başlığımızı değiştirelim. Şuradaki yapılarımızı tamamen kaldıralım. Şöyle, şöyle yapalım ve hemen bir P H P tagı açarak bu şekilde kaydedelim. Ve hemen sunucumuzdan da oluşturmuş olduğumuz sayfamızı çağıralım. Evet, döngüler arkadaşlar P H P'de en çok kullanılan yapılardan bir tanesi. Döngüler arkadaşlar belirli bir kod yapısının tekrarı amaçlı yapılan, yani belirli bir kod yapısında tekrar etmek amaçlı kullanılan yapılar. Dolayısıyla şöyle yapalım. Örnek bir uygulamayla hemen bakalım arkadaşlar. Bakın geldim. Bir tane dizi oluşturuyorum. Dolar dizi dedim. Eşittir dedim. Array metodum ile hemen bir eleman tanımlayacağım. Bakın Ali, Ahmet, Mehmet, Ayşe, Musa. Dizimin içerisine elemanları yazdım. Normalde bu dizimdeki elemanları nasıl yazdırıyorduk? Echo komutuyla sıfırıncı indis numarasından başladığı için hemen buraya gelip echo dedikten sonra dolar dizi içerisinde sıfırıncı indis numarasını yazdır diyorduk ve Ali'yi ekrana basıyordu arkadaşlar. Ancak şöyle bir durumumuz var. Burada birden fazla eleman olduğu için hepsi için tek tek bu şekilde sıfır, bir, iki, üç diye yazmamız zaman alacaktır ve kod tekrarına giriş yapacaktır. Dolayısıyla bu tekrarları aslında bir for döngüsü içerisinde kolaylıkla yapabiliriz. Peki bunu nasıl yapacağız? Bakın geldim. Şuraya geldim. Bir for döngüsü yazdım. For dedim. Parantez açıp kapattım. Bunun içerisine bir değişken tanımlıyorsunuz arkadaşlar. Bu değişken yukarıda tanımladığınız değişken türlerinden farklı bir türde olmak zorunda. Çünkü biz buraya dizi dedik. For'un içerisinde de dizi dersek bu sefer yukarıdaki dizinin değeri sıfırlanarak for döngüsündeki yeni bir dizi eleman şeklinde algılanır. Dolayısıyla kesinlikle yukarıdaki bir değerle eşit olmaması gerekiyor bu ismin. Dolar i diyorum arkadaşlar bu değişkenin ismine, eşittir dedim. Siz x de diyebilirsiniz, A B C de diyebilirsiniz. Hiç fark etmiyor bu. Ve sıfırıncı indis numarasından başlayacağını söylüyorum. Bu sayıyı ben kendim belirliyorum. sıfır numarasından başla diyorum. Çünkü bizim ilk elemanımızın değeri sıfır arkadaşlar. İndis numarası sıfır olduğu için sıfır olarak atadım. Bakın noktalı virgül ekliyorum. İkinci metodum arkadaşlar bir şart vermem gerekiyor bu döngümün içerisine. Yani bu döngü devam ettiği sürece hangi şarta bağlı olarak devam etsin ve hangi şarttan sonra sona ersin. Sınırsız bir döngü eklersek bu sefer sayfamız hiçbir şekilde açılmayacaktır. Hata verecektir. Yani sonsuz bir döngüye girmiş olacaktır. Dolayısıyla şunu yapmam gerekiyor. Dolar i dedikten sonra yine i'ninci değişkenimde Kaç olana kadar bu döngüm devam edecek? Şimdi birlikte bakalım, gelin. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane elemanım var. Yani beş tane elemanım döndüğü sürece, beş tane eleman olduğu sürece bu for döngüm devam etsin demem gerekiyor. Ben buraya beş dersem bu sefer sıfırdan başlayıp beşe kadar, beşten küçük olana kadar devam edecektir. Ancak beşinciyi almayacaktır. Yani sıfır, bir, iki, üç, dört şeklinde alacaktır. Ki bizim buradaki elemanlarımız da nedir arkadaşlar? sıfır, bir, iki, üç ve dört indis numarasına ait numaralar olacak arkadaşlar. Eleman numaramı da buraya yazdım. beş tane elemanım var burada benim dedim ve beş olarak buraya ifademi yazdım. I beşten küçük oluncaya kadar bu for döngümün dönmesini istiyorum. Ve noktalı virgül dedikten sonra da her döngü içerisinde i değerimi birer artırmak istiyorum arkadaşlar. Böylece for döngümü oluşturuyorum ve hemen içerisine geldim bakın. Şimdi echo ile dolar i isimli değerimi yazdırmaya başladığım zaman şuraya da bir B R atalım ki farkı görelim. Bakın B R atadım. Bunu kaydettiğim zaman tekrar gelip sayfamı yenilediğimde bakın ne yaptı? For döngüm otomatik olarak sıfır, bir, iki, üç, dört diyerek eleman sayısı kadar, buradaki toplam elemanların sayısı kadar for döngümü döndürmüş oldu otomatik olarak. Yani kendim manuel olarak tek tek yazmaktansa burada sistem for döngüsü içerisinde bunu yapmaya çalışacak. Dolayısıyla tek yapmam gereken kısım şu olacak arkadaşlar. Bakın geldim. Echo diyorum. Dolar dizi içerisindeki elemanımı yazdırmak istiyorum. Ancak indis numarasını arkadaşlar for döngümün i değeri içerisinden alırsam, yani i değerim zaten sıfırdan beşe kadar geleceği için, dörde kadar geleceği için i değerini ben buraya alırsam bu sefer ne yapmış olur? Buradaki değeri yazdırmış olur. Dolayısıyla hemen bir algoritma kuracak olursak ilk değerim sıfır, beşten küçük oluncaya kadar bu for döngüm dönecek ve her seferinde i'yi bir artıracak. Yani sıfır iken bir, bir iken iki, iki iken üç şeklinde olmuş olacak. Ve dikkat etmemiz gereken bir şey var. Burada atadığımız değer for içerisinde sadece ilk başta çalışır. Bakın tekrar ediyorum. Burada atamış olduğumuz değerimiz for döngüsü başladıktan sonra sadece ilk başlangıçta çalışır. Ondan sonraki döngüde burası kesinlikle çalışmaz bakın. Sadece şuradaki ifade, yani şartımız ve artırma bölümü çalışır. İlk değerimiz sıfır. sıfırıncı bölümden geldi bakın. Evet, beşten küçük olduğu için bu değer bu döngüye girecek bakın. Dizim içerisindeki sıfırıncı elemanı yazdırmak istiyorum. sıfırıncı indis numarasına ait elemanı. sıfırıncı indis numaramız Ali idi arkadaşlar. Bu dolayısıyla Ali'yi ekrana yazdıracak ve i'yi en sonunda, yani forumuzun hemen bitme kısmında bir artıracak arkadaşlar. Dolayısıyla bu sefer i değerimiz ne olacak arkadaşlar? bir olmuş olacak. Bu sefer gelecek bakın bir yine beşten küçük olduğu için bu sefer birinci indis numarasını yazdırmaya çalışacak. O da Ahmet olduğu için sırayla hepsini tek tek yazdırmaya başlayacak arkadaşlar.
Bu sefer geliyorum bakın. Hemen B R diyerek buraya da bir alt satırdan devam etmesini istedim. Sayfamı kaydedip yenilediğimde bakın Ali, Ahmet, Mehmet, Ayşe, Musa şeklinde tüm elemanlarımı yazdırmış oluyor arkadaşlar. Yalnız şöyle bir durum var. Şimdi bizim buradaki eleman sayımız şu an beş adet olarak görünüyor. Ancak bu artabilir. Ben buraya gelip mesela Fatma ya da buraya gelip Halil ismini ekleyebilirim. Bu sefer for döngümü bu şekilde kaydedip sayfamı yenilediğimde diğer iki elemanımı, son iki elemanımı yazdırmayacaktır. Çünkü buradaki sayım burada vermiş olduğum manuel sayıya eşit değil. İşte bunu nasıl çözeceğiz? Arkadaşlar bunu şu şekilde yapıyoruz. Burada tanımladığımız dizi elemanların sayısını otomatik olarak bulan, yani toplam bu dizide on tane eleman var ya da beş tane eleman var diyerek bu çıktıyı bize veren bir komutumuz var. Bu komutumuz da count metodu arkadaşlar. Count metodu ile toplam buradaki elemanların sayısını bulabiliyoruz arkadaşlar. Bunu nasıl yaparız? Dilerseniz buraya gelip dolar toplam eşittir deyip count metodu kullanarak bakın şu şekilde dolar dizi ifadesi içerisindeki elemanların toplam adetini, toplam eleman sayısını bulabilirsiniz. Ancak şuradaki şu kod kalabalığına da gerek yok. Yani şuradaki bu değişkeni oluşturup burada atamanıza da hiç gerek yok. Bunun yerine bakın şurada zaten biz şartımızı belirtiyoruz ve beşten küçükse diyoruz. Bunun yerine beşi silip buradaki beşi kaldırıp count diyerek burada da bu fonksiyonu kullanabiliriz ve dolar dizi içerisindeki, bakın dizi içerisindeki tüm elemanların toplam sayısından küçük olduğu takdirde bu i döngümü devam ettir diyerek bu şekilde başlatabilirim arkadaşlar. Bu sefer artık ben buraya hangi elemanı eklersem ekleyeyim, sonuna hangi eleman gelirse gelsin, otomatik olarak bu eleman sayısının, buradaki dizinin eleman sayısının toplamını alarak bu şekilde kendisi algoritma oluşturup bakın basit bir şekilde for döngümü devam ettirecek arkadaşlar. Şimdi sayfama gelip bakın tekrar yenilediğimde ne yaptı? En son eklemiş olduğumuz iki değerimiz de otomatik olarak gelmiş oluyor arkadaşlar. Bu kısmı niçin kullanacağız? Count kısmını neden kullanacağız? Onu da hemen söyleyeyim. Bakın şuradaki dizi eleman sayısının ne kadar olduğunu biz bilemeyiz. Örnek veriyorum, siz bir veri tabanından veri çekmek istersiniz ancak kaç tane kayıt geleceğini bilemezsiniz. Bu kayıtlı verilerin aslında dizinin birer elemanları olarak düşündüğümüzde bu eleman sayısının ne kadar olduğunu bilemediğimiz için count metodu ile buradaki dizinin her elemanını tek tek saydırarak toplam kaç tane eleman olduğunu kolaylıkla bulabiliriz arkadaşlar. For döngümüz sadece bununla yeterli değil tabii ki. Bir yıl ifadesi de kullanabilirsiniz. Hemen küçük bir örnek yapalım. Bakın ne yapalım? Bir tane şöyle yapayım. Şu kısma geleyim bakın. Bir tane select açayım şöyle. Şu şekilde. Select box'ımı açtım bakın. Ve burada bir tane P H P açıyorum.
Arasına. Şimdi normalde select box'ların özelliği nedir arkadaşlar? Seçim yapmamızı sağlar. Option diyerek mesela bin dokuz yüz doksan diyerek bir numara atadım, bir yıl atadım. Yılımız olsun bu. Bu, bu şekilde sayfamı kaydettiğimde ve yenilediğimde bakın yıl bilgisi bin dokuz yüz doksan şeklinde geldi. Şu kısmı kapatabiliriz arkadaşlar. Rahat görmeniz açısından şunu diskalifiye ettim. Kaydettim sayfamı bakın. Tekrar geldim. Evet. Şu an yıl olarak bin dokuz yüz doksan görünüyor. Bu bizim manuel olarak tanımladığımız sekme. Ancak mesela gün, ay, yıl şeklinde doğum günü, doğum yılı, doğum ayı şeklinde biz mesela seçim yaptırırken yılların hepsini tek tek bin dokuz yüz altmış, altmış bir, altmış iki diye tek tek manuel olarak eklemek imkansız olur. İşte for döngüsü bunun için aslında biçilmiş kaftan. Çünkü ne yapıyoruz? Bunun içerisine, yani çünkü tekrar edecek kısım arkadaşlar şuradaki option bölümü. Dolayısıyla option'e değişecek olan tek kısım neresi? Şuradaki değerimiz oluyor. İşte biz bunu şöyle yapıyoruz arkadaşlar bakın. Bunu tamamen aldım. Bu kısmı aldım. Bakın P H P açtım hemen arasına. Yani selectlerimin hemen arasına bir P H P tag açtım. For döngüsünü başlatıyorum. Dolar dedim, x diyorum buna da. Eşittir dedim. Kaçtan başlasın? bin dokuz yüz altmış bir yılından başlasın. Dolar x dedikten sonra kaça kadar gelsin arkadaşlar? Küçüktür iki bin yirmi birden küçük olana kadar, yani şu anki zamana kadar, ya da şöyle yapılabilir bakın. Küçük eşit yapılabilir. Yani iki bin yirmi ve iki bin yirmiden küçük oluncaya kadar bu döngünün devam etmesi istenebilir. Ve yine dolar x değerimizi bir artırıyoruz bakın. Hemen geldim ve buraya echo komutu ile şu şekilde option değerimi buraya yazdırıyorum. Burada kullanmış olduğumuz option değerini bu sefer for içerisine bakın aldım, yazdırdım. Ve şurada tek yapacağım işlem arkadaşlar, buraya gelip bakın dolar x ifadesini yazdırmak olacak. Dolayısıyla bin dokuz yüz altmış birden başlayarak iki bin yirmi tarihine kadar tüm değerleri tek tek okuyarak option içerisine, buradaki nesnem içerisine eklemiş olacak. Sayfamı yenilediğimde bakın bin dokuz yüz altmış bir yılından başladı ve aşağı doğru indiğimde bakın otomatik olarak iki bin yirmi tarihine kadar tüm tarihleri sistemimiz getirmiş oldu arkadaşlar. Biraz daha şöyle büyüttüğümde bakın çok net olarak görebiliyoruz. Yani biz tek tek bu şekilde yazmaktansa for döngüsü ile bu işlemi yapabiliyoruz. Bir de tam tersini yapalım. Yani, e, iki bin yirmiden başlasın, iki bin yirmiden başlasın şöyle ve bin dokuz yüz altmış bir tarihine kadar olan yılları göstermek istiyorum. Ancak bu sefer tam tersi olarak, yani bin dokuz yüz altmış bir yılından başlamayacak da iki bin yirmi yılından başlayacak.
Dolayısıyla ne yapmam gerekiyor? Burada şunu kontrol ettirmem lazım. Tamam, iki bin yirmi, iki bin yirmi küçük eşitse bin dokuz yüz altmış bir dersem hata yapmış olurum. Çünkü iki bin yirmi bin dokuz yüz altmış birden küçük olamaz, büyük olmak zorunda. Yani büyük veya eşit ise bin dokuz yüz altmış bire o zaman x değerini bir küçült demem gerekiyor. Bakın eksi diyorum buraya. Küçült demem gerekiyor. Bu sefer on dokuz, on sekiz, on yedi şeklinde geri geri gitmesi gerekiyor. Bakın sayfamı kaydediyorum. Tekrar geldim. Sayfamı yeniledim. Bakın iki bin yirmi olarak bu sefer aldı. on dokuz, on sekiz, on yedi diyerek bin dokuz yüz altmış bir yılına kadar, bu tarihe kadar arkadaşlar başarılı bir şekilde geri geri olarak for döngümüzü de oluşturabiliyoruz. Yani for döngüleri sadece ileri olarak değil, aynı zamanda geri olarak da işletilebiliyor. For döngülerin genel yapısı bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.